Tamam. Tamam. Uyudum bebekler.
Şimdi uyudular vallahi.
Zaten ateşi düştü mü?
Ay düştü çok şükür. Sen ateş ölçeri aldın mı?
Aldım aldım. Vallahi söylediğin her şeyi aldım. Salim abinin dükkanda ne varsa indirdim getirdim. Ateşi ölçer, biberon, pişik kremi, üç paket bez, beş paket de ıslak mendil.
Ay ya bir de ana kucağı alsak çok iyi olacak Rıfat'a. Bak öyle daha rahat edecekler.
He alırız. İlçeye gittiğimizde onu da alalım.
Ha bir de şey, inmişken bebek arabasına da baksak olur mu?
Bakarız gülüm. Onu da bakarız.
Şey Rıfat'ım bunların hepsi sırayla biliyorsun değil mi? Sen canını sıkmıyorsun. Yani biz yetişemediğimiz yerde...
Yetişir Mihriban'ım. Yetişecek. Her bir şeylerini alacağız evvelallah. Onların babaları başında. Hiçbir şeyden eksik olmayacaklar. <laughs>
Buyurun.
Çocuklar, misafirimiz geldi.
Hoş geldiniz öğretmenim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ya akşam akşam aramadan geldim ama kusura bakmayın.
Estağfurullah öğretmenim, o ne demek? Çok mutlu ettiniz.
Ben bebekleri görmek istedim. Ay maşallah, maşallah. Allah analı babalı büyütsün.
Amin.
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 Ben hediye almıştım onlara.
Ay niye zahmet ettiniz öğretmen hanım? Çok sağ olun.
İyi günlerde kullansınlar inşallah. Hangisi Dilek? Dilek.
Gülsüm öğretmenim. Kucağınıza almak ister misiniz?
Gel bakalım. Çok sağ olun. Sayenizde Dilek'in adı bu kasabada yine anılacak.
Asıl siz sağ olun öğretmenim. Mihriban'ın sancısı olduğunda Selma öğretmen de oradaymış. Allah razı olsun, o gün çok yardımcı oldu bize. Allah bin kere razı olsun. Bu güzel ismi de kızımıza o koydu.